The pen. Man has never been satisfied with simply talking. For some reason, he has always considered his ideas to be so important that he has always tried to find ways to record them on paper. Man has developed many systems of writing. He also developed various tools with which to write. One of the first instruments developed by man for writing was the stylus. Stylus. It was a sharp instrument made of bone or metal, and with it, the writer could make marks on stone or wood. It was used for thousands of years and was very practical.
E, kalem. İnsanoğlu sadece konuşmakla yetinmemiştir.
Çok güzel. Evet, buradaki yetinmek fiili çok güzel. Ee, evet, Sıdıka ikinci cümle lütfen.
Her nedense bazı nedenlerden dolayı fikirlerini ya da düşüncelerini o kadar önemli bulmuştur ki bunları her zaman kağıda kaydetmenin ya da dökmenin yollarını bulmaya çalışmıştır.
Güzel. Evet Türkan Hanım, üçüncü cümle lütfen.
İnsanoğlu birçok yazı sistemi geliştirmiştir. Böylece yazmak için çeşitli araçlar bulmuştur.
Evet. Yüksel dördüncü cümle lütfen.
İnsanın yazı yazmak için geliştirdiği ilk araçlardan biri sivri uçlu yazma ve işaretleme aleti olan kalemdi.
Çok güzel. Oradaki sivri uçlu ibaresi önemli. Stylus zaten çivi kalem gibi bir kalem. Evet, sonraki cümle Meral.
Kemik ya da metalden yapılmış sivri bir aletti ve insan onunla taş veya odun üzerine yazabilirdi. Çok pratik bir alet olan kalem, insanlar tarafından binlerce yıl kullanıldı.
Şimdi cümlelere geçelim.
Bugün hava kapkara, sebebini bilen var mı? It's heavy dark today. Does anyone know the reason?
Şimdi bu birinci cümlede yani heavy dark doğru aslında, ağır karanlık gibi. Ama esas olarak burada öğrenmeye çalıştığımız kelimeler pitch black gibi, yani arada tireyle yazılan İngilizceye özgü kelime grupları.
Pitch black'ti.
Odasına girdiğimizde tamamen uyanıktı fakat yataktan kalkmamıştı. When we entered his room, he was uh, he was wide awake, but he hadn't risen from his bed.
Güzel. Rising from his bed kullanılabilir. Got out of bed kullanılabilir. Burada önemli olan tamamen uyanık. O da wide awake.
In the seasons, Mornings are sharply cold in the Central Anatolia demişim ben ama siz bitter cold olarak
Takıldı yine herhalde.
Bu bitter çikolatalar var ya arkadaşlar, bitter çikolata.
bitter. Hı hı.
Bitter çikolata aslında bitter acı olan demek, acı demektir.
Kara.
Bitter cold da keskin soğuk demektir. İngilizce'de bir deyimdir.
Acı soğuk.
Acı soğuk yani.
E, bu apaçık bir gerçek. Neden kabul etmek istemiyorsun? This is an obvious truth. Why, why do not you want to admit it?
Burada da apaçık anlamına gelen crystal clear var.
Ay.
Onu öğrenirsek iyi olur.
Sağlığınız için çalışırken dik oturmanız iyi olur dedi doktor hastasına. It would be good for your health to sit, to sit up straight while, while working, said the doctor to his patient.
Zaten temiz olan bir odayı temizlemenin ne gereği var, dedi Ayşe annesine. What is the, what is the point in cleaning a room that is already clean? Ayşe said to her mother.
The reasons why elderly people are so unhappy are based on both economic and cultural factors.
Factor. Evet. The reasons why elder people are so unhappy are based on both economic and cultural factors. Evet.
Hiç şüphem yok. Hepiniz İngilizceyi çok iyi öğreneceksiniz ama çok çaba göstermeniz gerekiyor. I have no doubt you will all learn English very well, but you have to make a lot of effort.
Bu araziye girmek kesinlikle yasaktır. Çünkü içeride askeri bir faaliyet var. It is strictly forbidden to enter this area, area because there is a military activity inside.
Evet.
Dün akşam seyrettiğimiz film oldukça sıkıcıydı ama yine de iyi vakit geçirdik. The film we watched yesterday evening was fairly boring. However, we had a great time.
Entari ve enternasyonele gelelim. Şimdi entari kelimesi doğudan gelen bir kelime. Çıkış noktasının Kürtçe mi, Farsça mı, Arapça mı olduğu tartışmalı. Hatta bir yazar Ermenice olduğunu söylüyor. Ve anlamı iç etek demek. Bu kelimenin kökü benim kanaatim Farsça. Çünkü Farsça'da ender anlamına gelen bir kelime var. Ama bizdeki nadir bulunan anlamında bir ender değil bu. Ender Farsça'da iç demektir. Enderun. Şimdi Osmanlı Sarayı'nda, özellikle Topkapı Sarayı'nda en içeride bir kısım var. Diğer yerlerden yalıtılmış. Saraya memur yetiştirmek için kullanıyorlar. Enderun sarayın en iç kısmı demektir. Enternasyonel biliyorsunuz iki kelimeden oluşan bir kelime ve Batı dillerinden geliyor. Hangisinden geliyor? Grekçeden ve Latinceden.
Fransız,
Enter, içeri girmek kelimesinde de görüyorsunuz. Ya da inter kelimesinde görüyorsun. Bu kelime içerisinde ya da arasında anlamına gelir. Nasyonel ise doğmak anlamına gelen nacere fiilinden türer. Nacere Latince'de doğmak demek. Nation insanların yeniden doğuşu anlamına gelir. Türkçe'de ulus dediğimiz kavram aslında doğmaktır. Yani bir insan grubunun belirli bir ilke etrafında bir araya gelerek yeniden doğması diye düşünün. Enternasyonel de uluslararası anlamında kullanılıyor bugün biliyorsunuz. Ve bu kelime asıl olarak Latince'de ve Grekçe'de mevcut. Yani Batı kültürlerinde mevcut. Bu bize neyi gösteriyor? Doğu kültürleriyle Batı kültürleri aslında aynı kaynaktan doğuyor. Peki hangi kaynaktan doğuyor? Kaynak basit. Sanskritçe. Sanskritçe Hint-Avrupa dil ailesi grubunun içine giren bütün dillerin anasıdır. Bugün dünyada konuşulan dillerin pek çoğunluğunun anası Sanskritçedir. Yeni dil bilimciler Türkçeyi kendi başına ayrı bir aile olarak gösteriyorlar.
Karışım.
Çünkü Türkçedeki ulus. Öz Türkçe bir kelimeden geliyor. Ülüş kökü, ülüş. Bu kelime bize üleş olarak da geldi Türkçe'ye. Üleşmek ne demektir? Paylaşmak demek.
Paylaşma.
Eski Türkler Orta Asya'da ülüş kelimesini aynı toprağı paylaşan insanlar anlamında kullanmış. Bugün e, sıfatlara devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. What type of, what kind of, what size of ya da which size of. Bu İngilizce'de bir nesnenin tipini, türünü, boyutunu sormanın bir yolu. What size of shirt do you want?
Kaç beden istiyorsunuz ya da arıyorsunuz?
Kaç beden gömlek istiyorsun? What kind of fruit would you like? Ne tür bir meyve istersin? Bu kelimeler yan yana geldiğinde sıfata dönüşüyor. Bu yani bir sıfat grubu oluşturuyor bu. Marangoz ne tür ya da hangi tür aletler kullanıyor?
Uh, what kinds of tools does the carpenter use?
Yani bu kelimeleri çoğul yapmıyoruz. Önündeki ismi çoğul yapıyoruz.
Evet.
Gerekirse tabii ki. Sen nasıl bir insansın ya?
E, what sort of person are you?
A person desek daha güzel olur burada. What sort of a person are you? Şimdi what soru zarfının yanına size ya da color ya da shape gibi kelimeler koyarak ve arkasından bir cümle kurarak mesela nesnelerin nasıl olduklarını sorabilirsiniz. Mesela what size is, the, is this television? Yani bu televizyonun boyutu nedir?
Boyutu.
What color is the bag you bought? Satın aldığın çanta ne renktir? What price is this dress on the shelf? Raftaki bu elbisenin fiyatı ne kadardır gibi. Demek ki what soru zarfının yanına bir takım isimleri sıralayarak e, nesneler hakkında bilgi edinmemiz mümkün. What yerine how koyduğunuzda ve how kelimesi, yalnız what ile how arasında şöyle bir fark var. What zarfının yanına isim koyuyorsunuz. How zarfının yanına sıfat koyuyorsunuz. How cheap is this dress? Hayır, ne kadar ucuz.
Ha ne kadar?
Şaşkınlığınızı belirtiyorsunuz. How kelimesini koyduğunuzda bir nevi ünlem var. Mesela how tall are you? Boyun ne kadar? Burada direkt soru soruyorsun. Yani how'la birlikte yanına bir takım sıfatlar koyarak soru sorabiliyoruz ya da şaşkınlık ifade edebiliyoruz. Ama her halükarda soru gibi kuruyoruz. Yani. Sence bu yeni model araba ne kadar hızlıdır?
According to uh, you two, virgül, how fast is this new model car?
Evet. Of unutulmuş arada. New model of car. Bu denizde dalgıçlar ne kadar derine dalabildiler? Diller arasındaki alışverişin de güzel bir örneğidir deep kelimesi. Türkçe'ye de dip olarak girmiştir.
How deep are divers dive into this uh, sea?
Orada bir hata var. Onu dalabilmek, yapabilmek, onun geçmişi. Could the divers. Kalıbın özelliği şu. Cümle what'la başlıyor, like'la bitiyor. İçini dolduracağız şimdi.
Gibi miydi?
Evet. Like biliyorsunuz gibi demektir. What'ı da biliyorsunuz. You went to cinema yesterday. What was it like? Dün sinemaya gittin.
Biraz onu düşünün.
Nasıl bir yerdi? Burada filmi sormuyoruz, sinemayı soruyoruz. Birisine bir şeyi beğenip beğenmediğini sormak için bu kalıbı kullanırsınız genellikle. Ya da özelliklerini sormak için kullanırsınız. Ali nasıl birisiydi? Ondan hoşlandın mı? Like kelimesini birinci cümlede bir zarf olarak kullanıyoruz. Gibi anlamında. İkinci cümlede fiil olarak kullanıyoruz. What does it taste like? Tadı nasıl?
Tadı nasıl?
Nasıldır? You took Ayşe to dinner. Take somebody to somewhere. Birisini bir yere götürmek. Did you take your mother to holiday? Anneni tatile
Anneni
Le götürdün mü?
götürdün mü? Yeni oyuncağı gördün mü? Şekli neye benziyor?
Did you see new toy?
Oraya bir the koyalım lütfen. The new toy.
Tamam.
Evet.
Toy. What shape is it?
Güzel. Böyle de olur. What shape is it de olur ama bizim kalıbımıza uymuyor bu tabii. Bizim kalıbımıza göre ne dememiz gerekiyor?
What is
What is its shape like?
Shape.
Bir oyuncağa, herhangi bir nesneye yeni ya da eski dediğiniz zaman o nesne artık belirli bir şey haline geliyor. Onun için the koymanız gerek. Ali is a teacher. Burada bir belirsizlik var. Ali herhangi bir öğretmen. Ali is the teacher of this class dediğiniz zaman Ali artık belirli bir sınıfın öğretmenine dönüştü. Onun için burada the koymanız gerekir. Ali is the new teacher.